Sevgili dinleyiciler, 25-31 Temmuz haftasında dünya gündeminde öne çıkan gelişmeleri sizin için derledik.
Aa.
Good to see you, Mr. President.
非常高兴见到您，主席先生。
ABD Başkanı Joe Biden ve Çin Devlet Başkanı Xi Jinping arasında Perşembe günü 2 saatten fazla süren bir telefon görüşmesi gerçekleştirildi. Görüşmede Xi'nin ABD Temsilciler Meclisi Başkanı Pelosi'nin olası Tayvan ziyaretinden duyduğu rahatsızlığı dile getirdiği, Tayvan konusunda ABD'nin ateşle oynamaması gerektiği uyarısında bulunduğu bildirildi. Çin hükümeti Pelosi'yi Tayvan ziyaretini iptal etmesi konusunda uyardı. Uyarıları takiben dün Çin ordusunun Tayvan'ın karşısındaki kıyılarda gerçek mühimmatla tatbikat yaptığı duyuruldu. Irak'ın eski başbakanlarından Nuri el-Maliki'nin ve İran'a yakın koordinasyon çerçevesinin Muhammed Şia es-Sudani'yi başbakan adayı olarak açıklaması üzerine Şii lider Mukteda es-Sadr taraftarları Perşembe günü parlamentoyu bastı ve oturma eylemi başlattı. Mukteda es-Sadr dün yaptığı açıklamada destekçilerinin oturma eylemine destek verilmesini isterken Irak Anayasası'nın değiştirilmesi ve parlamenter sistemden vazgeçilmesi çağrısında bulundu. Ukrayna'nın Donetsk bölgesindeki Olenivka kasabasında bulunan bir hapishaneye Cuma günü yapılan saldırıda en az 50 mahkumun öldüğü, 75 kişinin ise yaralandığı bildirildi. Rusya, saldırının Ukrayna güçleri tarafından ABD yapımı HIMARS füzeleriyle gerçekleştirildiğini, Ukrayna hükümeti ise tutuklulara işkence uygulandığını ve mahkumların öldürüldüğünü gizlemek için Rus ordusunun hapishaneyi topçu atışlarıyla vurduğunu öne sürdü. Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski, 6 ayın ardından ilk tahıl yüklü geminin yola çıkmaya hazırlandığı Çornomorsk limanına Cuma günü bir ziyaret gerçekleştirdi. Ziyaret sırasında Zelenski'ye eşlik eden Altyapı Bakanı Kubrakov, 10 geminin yola çıkmaya hazır olduğunu açıkladı. Ukrayna lideri Zelenski dün yaptığı açıklamada Rus güçlerinin Donetsk bölgesindeki Bahmut kentine yönelik saldırılarını yoğunlaştırılması sebebiyle bölgedeki yüz binlerce sivilin düşmanın eline düşmemek için bir an önce tahliye edilmeleri gerektiğini söyledi. Ukrayna güçlerinin Rus kontrolü altında bulunan ülkenin güneyindeki Herson kentine çarşamba günü çok sayıda roketle büyük bir karşı saldırı düzenlediği, saldırıda Dnieper Nehri üzerinde bulunan ve Rus ordusunun ikmal yollarından olan Antonivski Köprüsü'nün vurulduğu bildirildi. Rus ordusu Perşembe günü Belarus topraklarından Çernihiv başta olmak üzere Ukrayna'nın kuzeyindeki çeşitli bölgelere 25 füzeyle geniş çaplı bir saldırı düzenledi. Rus güçlerinin çarşamba günü Ukrayna'nın doğusundaki Donetsk bölgesinde yer alan ülkenin en büyük ikinci enerji santrali Vuhlehirska'yı ele geçirdiği duyuruldu. Kırım'ın Sivastopol kentindeki Rus yetkililer, kentteki Rus Karadeniz filosu karargahının Ukrayna tarafından insansız hava aracıyla vurulduğunu, saldırıda 5 kişinin yaralandığını ve donanma günü için planlanan kutlamaların bu nedenle iptal edildiğini açıkladı.
Kısa bir süre önce gizli bir hükümet briefingine katılan ABD Temsilciler Meclisi'nin Demokrat Partili üyesi Elissa Slotkin, CNN'e verdiği demeçte Ukrayna'da işgalin başından bu yana ölen yahut yaralanan Rus asker sayısının 75 binden fazla olduğunu ileri sürdü. Makedonya Savunma Bakanlığı, Makedon ordusunun NATO standartlarını yakalaması için başlatılan modernizasyon çalışmaları nedeniyle envanterde bulunan çok sayıda Sovyet yapımı tankın Ukrayna'ya hibe edileceğini açıkladı. Almanya Savunma Bakanlığı'ndan Cuma günü yapılan açıklamada Ukrayna ordusuna nehir, hendek veya benzeri engelleri kolayca geçebilen 16 adet köprü katmanlı biber tankı verileceği kaydedildi. Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman, 2018 yılında gazeteci Cemal Kaşıkçı'nın İstanbul'da öldürülmesinden sonra Avrupa'daki ilk resmi ziyaretini Yunanistan ve Fransa'ya yaptı. Avrupa ziyareti sırasında Yunanistan Başbakanı Mitsotakis ve Fransa Cumhurbaşkanı Macron ile görüşen Selman, Yunanistan ile enerji, güvenlik ve teknoloji alanlarında anlaşmalar imzaladı. Tunus'ta parlamentoyu fesheden ve ülkeyi bir yıldır kararnamelerle yöneten Cumhurbaşkanı Said'in yetkilerini artıran anayasa değişikliği önerisi pazartesi günü yapılan referandumda kabul edildi. Referanduma katılım oranı %27,5 olurken %93 evet oyu kullanıldığı açıklandı. Sri Lanka'da uzun yıllar Cumhurbaşkanlığı görevini yürüten Gotabaya Rajapaksa'nın ülkeyi terk etmesine yol açan protesto gösterileri nedeniyle 17 Temmuz'da ilan edilen OHAL uzatıldı. Öte yandan gösterilere öncülük eden iki aktivistin tutuklandığı kaydediliyor. Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nin doğusundaki Goma ve Butembo kentlerinde pazartesi günü başlayan ve 2 gün süren BM karşıtı protestolarda aralarında BM personelinin de bulunduğu en az 15 kişinin öldüğü, yaklaşık 50 kişinin yaralandığı bildirildi. Macaristan Başbakanı Orban'ın Romanya ziyareti sırasında yaptığı konuşmada kullandığı "karma ırk istemiyoruz" ifadeleri ülkede ırkçılık tartışmalarının yaşanmasına neden olurken Orban'ın uzun süredir danışmanlığını yapan Zsuzsa Hegedüs tepki olarak istifa etti. Myanmar'daki junta yönetimi aralarında eski bir milletvekilinin de bulunduğu gazeteci ve insan hakları savunucusu 4 muhalifi terör eylemleri düzenleme suçlamasıyla pazartesi günü idam etti. Rus Gazprom şirketi salı günü yaptığı açıklamada teknik arıza nedeniyle çarşamba gününden itibaren Kuzey Akım boru hattı üzerinden Avrupa'ya doğal gaz akışını günlük 33 milyon metreküpe kapasitenin 5'te birine tekabül eden düşüreceğini duyurdu. Brüksel'de bir araya gelen Macaristan dışındaki 27 AB üyesi ülkenin enerji bakanlarının kış boyunca doğal gaz tüketimini gönüllü olarak %15 oranında azaltma yönündeki tedbir üzerinde uzlaşı sağladığı açıklandı. Rusya'nın doğal gaz kesintilerine gitmesi üzerine Almanya'da bazı şehirlerin enerji tasarrufu önlemleri kapsamında kamu binalarındaki ısıtma sistemlerini kapattığı, spor kompleksleri gibi halka açık sosyal hizmet alanlarında sıcak su kesintisine gittiği bildirildi.
Güney Asya ülkelerinden Pakistan ve Sri Lanka'nın ardından ödemeler dengesi sorunu nedeniyle iflasın eşiğine gelen Bangladeş'in de IMF ile 4,5 milyar dolarlık bir kurtarma paketi üzerinde görüşmelere başladığı kaydediliyor. İspanya, Cuma günü Avrupa'da maymun çiçeği salgınına ilişkin ilk ölüm vakasını duyurdu. Aynı gün Brezilya'da virüs nedeniyle bir kişinin hayatını kaybettiğini açıkladı. Daha önce söz konusu hastalıktan dolayı sadece Afrika'dan 5 ölüm vakası duyurulmuştu. Filipinlerin kuzeyindeki Abra bölgesinde çarşamba günü meydana gelen 7 büyüklüğündeki depremde en az 2 kişinin öldüğü, onlarca kişinin yaralandığı bildirildi. İtalya'nın Civitanova Marche kentinde cuma günü bir kişi, kız arkadaşıyla konuşmaya çalıştığı gerekçesiyle 39 yaşındaki Nijeryalı bir sokak satıcısını sokak ortasında döverek öldürdü. Saldırgan kısa süre içinde tutuklanırken olay ülkede öfke ve protestolara yol açtı. Bu yıl Ukrayna'nın kazandığı Eurovision şarkı yarışmasına gelecek yıl Ukrayna adına İngiltere'nin ev sahipliği yapacağı açıklandı. 2022 Kadınlar Avrupa Futbol Şampiyonası final maçı dün İngiltere ile Almanya arasında Londra'daki Wembley Stadyumunda oynandı. 87 bin kişinin izlediği maçta Almanya'yı 2-1'lik skorla yenen İngiltere ilk kez Avrupa şampiyonu oldu.